İyi akşamlar arkadaşlar. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çalışma odama hoş geldiniz. Benim ismim Hasan Zeki Alp. Ee, sizlere e, YouTube kanalımda e, modern programlama dillerini anlatıyorum arkadaşlar. E, şöyle böyle bir seneye yakındır e, sizlere e, yirmiye yakın, yirmiyi buldu öyle tahmin ediyorum. Programlama dilini anlattım, anlatmaktayım. E, bir kısmı e, tamamlandı, bir kısmı hala devam ediyor. E, aynı zamanda e, sizlere bu programlama dilleriyle ilgili modüllerin de e, örnekleriyle açıklamalarını yapıyorum arkadaşlar. Bu zamana kadar bazı dillere çok ilgi geldi. İlginiz için teşekkür ederim. Bu arada yapıcı eleştirileriniz için de ayrıca teşekkür ederim. Son yaptığım videolarda da acaba şu ana kadarki olan program devam etsin mi yoksa e, mevcut programda başka değişiklikler yapayım mı? Önerileriniz e, neler olur diyerekten, nereye gidelim, neler yapalım diyerekten bir video yapmıştım. Bu videoyu da e, aslında sizden öneriler bekliyordum arkadaşlar. Ancak pek fazla bir öneri gelmedi. Ben e, önerimi tekrar yineliyorum. Sizden beklentimi tekrar yineliyorum. E, hangi programlama diline odaklanmam gerektiği konusunda veyahut da sizlerin en çok e, istediği e, hangi programlama dilinde biraz daha yoğunlaşalım. Bunu sizlerden e, istirham ediyorum, istiyorum arkadaşlar. Bu zamana kadar e, baktım, e, e, Python'la başlamışız arkadaşlar öğretmeye. E, Python'ın İngilizcesi arkasından e, e, Ruby geldi. Kotlin'i gösterdim Java ailesinden. E, Groovy'yi anlattım arkadaşlar. Scala'yı anlattım. Daha sonra Java'nın kendisini anlattım. Java dersleri bittikten sonra aradan bir zaman geçtikten sonra Java örneklerle Java ya da kolay anlatımlı Java diyerekten yine Java ailesiyle ilgili e, bir dizi daha çektim, çekmekteyim arkadaşlar. Bir ara verdim bunlara. Daha sonra fonksiyonel programlama dilleriyle başladım arkadaşlar. Dart var bunların arasında. E, Lua var, Haskell var. E, Perl, e, e, Perl var arkadaşlar e, ve Lua var, e, Julia var. E, bunların e, bir kısmının dersini bitirdim. Ancak e, Lua e, herkesten e, çok e, ilgi gördü arkadaşlar, herkes tarafından. Dolayısıyla Lua derslerinden sonra daha kapsamlı bir e, yeni Lua, e, basit anlatımlı yeni Lua diyerekten yeni bir dersi çekiyorum arkadaşlar. Şöyle böyle o da e, dörtte üçü gibi tamamlandı. Bu dersi de e, Lua dilinin tasarımcılarından e, Roberto Jerusalemski e, beyefendinin e, el kitabından, manual'ından e, sayfa sayfa, chapter chapter gidiyorum arkadaşlar. E, sizlere e, bu programı hazırlamakta, bu videoyu hazırlamakta maksadım şu arkadaşlar. Son yeni katılan arkadaşlar e, listede, e, oynatma listesinde bazı programları çok rahat göremediklerini söylüyorlar. Evet, bu doğrudur. E, ilk zamanlarda e, biraz da anlatma e, konusundaki sıkıntıdan, ifade etme sıkıntıdan dolayı çok akıcı bir e, Türkçe ya da çok akıcı bir İngilizce olmadı. E, E'ler, I'lar oldu. Bu konuda yapıcı eleştiriniz geliyor. Gerçekten bunları ağzından çıkarken e, çıktığını bile farkında değilim ama biraz da kendime eğitmem gerektiğini düşünüyorum.
Benim şimdi size paylaşım, masaüstü paylaşımlı ekranda göstermek istediğim şunlar olacak arkadaşlar. Size diyorum ki Hasan Zeki Alp'in elbette şu anda kanalına, YouTube kanalına ulaştınız. Ancak varsayalım Hasan Zeki Alp dediğinizde karşınıza işte şu kadar bir videoda şu kişi çıkacak arkadaşlar. Burada en son yüklediğim videodan itibaren aşağı doğru indiğinizde bunlar oynatma listeleri içerisinde gösterecek. Bu tıkladığınızda benim web siteme, kanalıma ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle diyeyim. E, tabii e, ilk geldiğinde home e, yani başlangıç e, sekmesindesiniz. E, video seçtiğinizde e, şöyle söyleyeyim. E, neye göre sıralamak isterseniz burada videoları o e, kriterde sıralayabiliyorsunuz. Ben örneğin burada en son video dedim. E, dolayısıyla e, kanalımın e, tanıtım videosu. Şunu güncellediğimde bunu e, silindiğini göreceksiniz arkadaşlar. Böyle bir e, bunu yükledim fakat çok da tatmin edici olmadı. Bu e, videoyu şimdi e, bu maksatla tekrar e, çekiyorum sizlere. E, eğer ki eğer ki e, burada sekmeyi en eskiye seçerseniz, yani en eskiden itibaren, yani kronolojik sırayı en eskiden itibaren seçerseniz bu sefer e, videoları şöyle en oldest derseniz e, en eskiden itibaren yüklemiş olduğum videoları göreceksiniz arkadaşlar. Burada da aslında e, gezi videolarıyla başladı. E, görüyorsunuz e, şurada My Software Language Adventure diyerekten yeni bir e, yaklaşımda bulunmuştum kanala. Burada da e, yazılım e, maceramı anlatmıştım sizlere. Hatta buradaki yazılım gereçlerinden nasıl ulaşacağınıza dair verileri sizlerle paylaşmıştım. Ve de hemen akabinde de bakıyorum yaklaşık on ay olmuş. İlk Python derslerini İngilizce olaraktan sizlere sunmuşum arkadaşlar. Python dersleri tamamlandıktan sonra Ruby'yi anlatmaya başladım. Python'ın Türkçesi geldi. Daha sonra Kotlin geldi. Aşağıya doğru bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer bu programlama dillerine en fazla tıklama alan, en fazla izlenenden diyerekten görmek isterseniz burada da yine sıralama kriterine en popüler diyerekten, en çok izlenen diyerekten seçebilirsiniz. Burada da elbette Lua var. Arkasından da evet arkadaşlar Lua var. Arkasından da diğer diller bu şekilde geliyor. E, Şöyle söyleyeyim. Eğer playlist dediğimizde oynatma listelerine gelirseniz arkadaşlar, playlist oynatma listelerinde bunu tıkladığımızda ben e, hazırlamış olduğum e, videoları e, çeşitli oynatma listeleri içerisine yerleştirdim arkadaşlar.
Burada e, bakın en son e, işte e, Tickle dediğimiz e, programa dair bir oynatma listesi var. İki, de, iki ders var burada. E, son en son e, Ağustos ayında programlar neler olsun, nereye gidelim, neler anlatayım diyerekten bir e, dosya hazırlamıştım. E, burada da e, onları göreceksiniz. E, script e, kodlarını incelediğimiz e, C F X Server üzerinde e, Lua script e, incelemesi diyerekten bir oynatma listesi hazırladım. hazırladım. Bunun içerisinde de henüz iki tane dosya var arkadaşlar. Yeni Lua diyerekten e, Lua programlarının e, daha ayrıntılı anlatıldığı bir e, oynatma listesi var arkadaşlar. Kaç tane? on beş tane dosya var arkadaşlar burada. E, Julia'yı yeni başlamıştım. E, bu konuda da sizden öneri bekliyorum. Hemen akabinde e, Perl var arkadaşlar. Buki var. Buki e, Python'ın modüllerinden bir tanesi. E, Rust programlama bitmek üzere arkadaşlar. E, fonksiyonel programlama dilleri diyerekten bir aile oluşturdum. Bu ailenin içerisine de işte Rust'ı dahil ettim. E, Perl'ü dahil ettim. E, Dart'ı dahil ettim. E, bildiğimiz fonksiyonel programlama dillerini burada topluca görebilirsiniz arkadaşlar. yetmiş iki civarında bir video var herhalde. Evet. Daha sonra e, e, bakarsak e, hazırlamış olduğum e, bir yine oynatma listesi jQuery. Burada da beş altı ders var arkadaşlar. Bu arada anlatılarım var veyahut da işte e, özel günlerde e, kutlamalara dair veyahut da olaylara dair e, milli günlerde bu e, videolarım var. E, Lua derslerinin ilkini yine e, Lua dersleri diyerekten ilk çekimini yapmıştım arkadaşlar. E, bu en çok e, beğeni alan e, programlardan bir tanesi. E, aşağıda JavaScript ve türevlerinde JavaScript anlattım arkadaşlar. E, TypeScript anlattım. Burada CoffeeScript anlattım. CoffeeScript'i e, dahil etmemiş, öyle anlaşılıyor arkadaşlar. CoffeeScript'i de e, yine e, çekilmiş, çekimi de tamamlanmış e, programlar, e, videolar arasında bulabilirsiniz. Java ailesinden dört tane program anlattım arkadaşlar. dört tane programlama dili. Java'nın kendisine, Kotlin'i anlattım. Kotlin'i ben e, Python'a benzettim arkadaşlar. Yani e, çok kısa satırlarda çok daha fazla işlem yapıyor. O bakımdan Kotlin'in e, gözden geçirilmesini e, tavsiye edebilirim. E, Groovy var e, ve Scala var e, arkadaşlar. Şimdiye kadar e, bu programlama dillerini anlatırken bir, tabii bir takım e, I D E'ler kullandım arkadaşlar. Yani Integrated Development Environments dediğimiz e, geliştirme ortamları kullandım. E, bu geliştirme ortamları da e, programlarımın, video e, kayıtlarımın e, kimilerinde uzun uzun anlattım arkadaşlar. Bunları da e, yazılım geliştirme ipuçları e, adlı oynatma listesinde e, bunları görebilirsiniz. Bunların aralarında Eclipse I D E var. Integrated Development Environment. JetBrains firmasının e, e, bir geliştirme ortamı var arkadaşlar. E, daha sonra Anaconda firmasının e, Spyder programını kullanıyorum arkadaşlar. Spyder'ı sizlere tavsiye ederim. Belli zamanlarda güncellemeler geliyor. Şu anda galiba en son dört bir dört versiyonunu kullanıyorum. E, Spyder'ın e, Spyder'ı tercih etmemin özelliklerinden bir tanesi şu. Elbette PyCharm var e, JetBrains'in. E, ancak e, profesyonel ya da işte community version aldığınızda bazı modüllere erişemiyorsunuz arkadaşlar. Para ödemeniz gerekiyor. Ancak Spyder'da böyle bir şey yok. İnanır mısınız? Data Visualization modüllerinden matematik hesaplama, mühendislik hesaplamalarına varıncaya kadar ya da işte web arayüzü oluşturma e, modüllerine varıncaya kadar bütün modülleri, yani e, library'leri, kitaplıkları e, bu Spyder içerisinde e, etkinleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca kendiniz bir e, environment da oluşturabiliyorsunuz. Yani e, root environment'ın haricinde kendiniz de bir environment oluşturup burada kendi paketinizi de yükleyip kendi e, paketinizi oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun yanı sıra elbette e, bu programlama dillerinin kendi e, I D E'leri, yani geliştirme ortamları da var. E, bazen onları da e, onlardan yararlandım. Örneğin e, Scala'da e, SciTE denilen bir e, geliştirme ortamı var. Bunu e, Scala, yeni Scala program, yeni Scala derslerinde göreceksiniz. E, bunun da nereden indirileceğini, nasıl download edileceğini gösterdim arkadaşlar. Şimdi bu e, I D E'leri geliş, indirdikten sonra zaman zaman güncelleme yapmak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, onların e, siteleri bunları güncelliyor ve de daha güncel, daha fonksiyonel, <clears throat> yani daha fazla kullanıcıya kolaylıklar sağlayan hale geliyor. Bunların bir kısmı işte syntax coloring diye geçiyor. Bir kısmı syntax correction ve hatta kod e, formatlama şeklinde. Bunların hepsi e, tabii sizin e, verimliliğinizi artırıcı şeyler. E, bu arada e, sizlere e, şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, bazen e, bakıyorum internette en çok hangi programlama dili diyerekten ve hep bunun ben e, savunmasını yaptım. Birden fazla programlama dili elbet, elbette olması lazım. Ancak programlama dillerin birbirlerine avantajlarını, e, birbirlerine karşı güç e, güçlü olduğu noktaları bilip onlara göre programlama dili seçmek gerekiyor arkadaşlar. Bir de e, bazen e, e, frameworks dediğimiz e, aslında programlama dili olmayan fakat JavaScript ailesinde, yani Node.js temelinde veya da Node.js etrafında başka programlama frameworks, bunun Türkçesine ne diyebiliriz? İşte çalışma ortamı veyahut da çalışma e, e, ortamı e, diyebileceğimiz e, program parçacıkları var veyahut da scriptler var arkadaşlar. Bunları da öğrenmekte fayda var. Bunların bir tanesini AngularJS diyerekten ben anlattım. CoffeeScript'i anlattım. TypeScript'i anlattım. E, tabii e, her gün yeni arkadaşlar yeni bir şeyler çıkartıyorlar. Bunları da e, takip etmek lazım ama e, bunlar da artık bir hedef tayin etmek e, lazım. Vue J S mi yoksa e, Next.js mi? E, hangisinde uzmanlaşılması isteniyorsa onun seçilmesi gerekiyor. E, ben e, lisan avantajından yararlanaraktan her türlü web sitelerinden e, yararlanıp bunları e, sizlere dersler halinde hazırlıyorum arkadaşlar. Birkaç e, live e, canlı yayın denemem oldu ancak yüksek e, download hızları ya da upload hızları gerektiriyordu. Bir de makinem bazen gereğinden fazla e, şişkin oluyor. E, komutlara cevap vermiyor. O bakımdan e, özellikle e, canlı yayınlardan kaçınıyorum. E, bu yayını da sizlere e, kılavuzluk, rehberlik etmek bakımından hem de biraz da sizlerle sohbet etmek e, maksatlı olaraktan hazırladım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, Tabii en kolayı başka bir kanal hazırlamaktı. Ancak e, Hasan Zeki Alp YouTube kanalı içerisinde hem anlatı videolarının kolayca erişilebilir olmasını istiyorum. Hem gezi videolarının hem de programlama derslerinin kolayca erişilebilir olması için onlar için e, oynatma listeleri yaptım. Bu oynatma listelerini e, izlerseniz e, memnun kalacağınızı tahmin ediyorum. Önerilere her zaman açığım. E, eğer ki e, kafanızda yani yeni bir e, programlama dili de varsa e, onu da anlatırız arkadaşlar. Elbette var, e, benim şu anda öğretmediğim, anlatmadığım beş civarında veya da bir e, yarım düzine kadar bir programlama dili kaldı. Fakat e, bunların bir kısmı arkaik, bir kısmı çok az e, takipçisi olabilecek programlama dilleri. Bilmiyorum, belki zaman bulabilirsem tekrar başlarım diyorum. Bu arada profesyonel çalışmalarımdan dolayı video çekimlerine bir an, bir zaman için ara verdim. on gün veya da bir hafta içerisinde tekrar bu çekimleri tekrar başlatacağım arkadaşlar. Herkese sağlık, afiyet diyorum. Üstün başarılar diliyorum. Kendinize dikkat edin diyorum. İyi akşamlar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.